Balık ve Boğa burçları arasındaki ilişki, su ve toprak elementlerinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan uyumlu bir dengedir. Balık, duygusal ve sezgisel bir yapıya sahipken, Boğa ise pratik ve kararlı bir karakter taşır. Bu farklı özellikler, karşılıklı olarak denge sağlayarak ilişkinin güçlenmesine katkıda bulunur. Balık, Boğa'nın sabit ve güven verici doğasıyla kendini güvende hissetmektedir. Boğa, balıkın hayal gücünden ve yaratıcılığından etkilenerek yeni bakış açıları kazanır. İlişkilerinde birçok ortak ilgi alanı bulmaları mümkündür. Sanata olan düşkünlükleri ve doğayı sevmeleri bu bağı güçlendirir. Ancak ilişkilerinde dikkat etmeleri gereken de bazı noktalar vardır. Balık'ın duygusal derinliği, Boğa'nın pragmatik yaklaşımıyla çatışabilir. Bu nedenle iletişim kurarken sabırlı olmaları ve birbirlerinin duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalışmaları önemlidir. Sonuç olarak Balık ve Boğa'nın ilişkisi sevgi ve anlayışla beslenirse,